Abi, evet.
Gerçekten canavar yani.
Aynen.
Başka bir şey.
Evet.
Bodrum maçında yırtındı, neler yaptı. Bak, Torreira golü attı, bir sıfır topu aldı, santraya getirdi. Gol atmak için uğraşıyor. Beş tane pozisyona girdi, atamadı. Bugün yine maça direkle başladı.
Evet.
Nasıl çırpınıyor, yine mücadele ediyor. Sonunda Caner'in üstünden aşırttı, vurdu defans, tak bitirdi, golünü attı, rahatladı.
Bir daha vurdu gol. Ki iki golde de doğrudan katkısı var.
Rahatladı. Evet. Ama bak, bir santrafor oyuncusunu gol atmadığı maçlarda da konuşuyorsak o zaten büyük futbolcudur.
Evet. Aynen öyle.
Bodrum maçında da konuşturttu kendini.
Evet.
O yüzden Osimhen Osimhen'dir yani. Gerçekten başka bir oyuncu. otuz bir gol katkısı arkadaşlar. En son Napoli'de yapmış. Şu an egale etti. Daha kalan final maçı var. Ligde beş tane maç var. Baba rekoru kırıyor. Eğer gidecekse de rekor kırarak gidecek. Eli daha güçlü, daha özgüvenli, daha mutlu gidecek.